<laughs> Arkadaşlar, hepinize saygı sunuyorum. Efendim, bugün Türk Cumhuriyetleri açısından çok özel bir gün. Türkmenistan'ın bağımsızlık günü. Gerçi bir ay önceye aldık. Son 5 yıldır 27 Eylül tarihi itibariyle kutlanıyor. Ama kuruluşu en başından beri 30. yıl 1991'den sonra 27 Ekim itibariyle efendim Türkmenistan bağımsızlığına kavuştu. Türkmenistan Dostluk Grubu Başkanı olarak Türkmen kardeşlerimi canı yürekten tebrik ediyorum. Onlar için ne güzellik varsa hepsini Cenab-ı Hak inşa etsin diye niyazda bulunuyoruz, duada bulunuyoruz. Bizim kardeşlerimiz, kardeş ülkemiz, onlarla iftihar ediyoruz. Onların her hali bizi mutlu ediyor. Bütün Türk Cumhuriyetleri gibi. Tabii gönül coğrafyamızda yer almış bütün ülkeleri aslında bu kabilden görüyoruz biz. Ve tabii ki bütün insanlık keşke huzur üzere olsa diyoruz. Onun da altını çiziyorum ben. Ve kardeşlerimin gününü yeniden tebrik ediyorum arkadaşlar. Şimdi hep söyledik ki arkadaşlar, siyasette üslup, tarz çok önemli. Hele hele lider pozisyonu almış insanların konuşmalarına çok dikkat etmeleri lazım. Yani kullandıkları kelime, kelimenin içerisine derc edecekleri harf, nokta, virgül dahi çok önemlidir dedik. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın grup toplantısı vardı. Tabii ki grup toplantısında muhalefete dönük tenkitleri olacak. Bundan doğal hiçbir şey olamaz. Bunları yaparken de görüntülerle bunu yapması da çok çok doğal ve kalıcı. İsabetli olduğunu da bugün Sayın Kılıçdaroğlu'nun atmış olduğu sosyal medyada paylaşmış olduğu bir mesajdan daha iyi anladım ben. Ama mesajın içeriğine baktığımız zaman hakikaten bir siyasetçi olarak, bir milletvekili olarak, milleti temsil eden bir isim olarak utandığımı söyleyeceğim arkadaşlar. Sıkıldım, mahcup oldum. Bu dil bir genel başkana yakışır mı? Yani yaşı kemale ermiş, efendim uzun yıllardır siyasetin içinde, bürokrasiden geliyor. Artı genel başkan pozisyonunda uzun yıllardır orada. Bu dil kullanılmamalı. İşte bu dili kullanırsanız millet sizi dilinden atar. Malumunuz dil aynı zamanda gönül demektir. Sizi gönlüne almaz, almıyor. Bu yüzden milletimiz CHP'yi de Sayın Kılıçdaroğlu'nu da hiçbir vakit gönlüne, yüreğine koymadı. Sebep budur. Çünkü milletin dilinden anlamıyorlar. Ne lisan dilinden anlıyorlar, ne gönülden, gönül dilinden anlıyorlar, ne hal dilinden anlıyorlar. Bunların işi gücü Karşısındakini, muhatabını hakir görmek, hafife alıcı ifadeler kullanmak. Hele hele bugün kullandığı dile baktım ben. Şahıs kavramı filan Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili. Yani bu ucuzluğun artık tavan yapmış halidir. Bundan dolayı kendilerine bir uyarıda bulunuyorum ki tekdir babında bir milletvekili olarak, milletin yürek dilini bilen birisi olarak diyorum ki siz bu hal üzere kaldığınız sürece orada debelenip duracaksınız. Bu millet sizi hiçbir yere taşımaz. Bundan dolayı taşımaz. Ama bunun yanında bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bir şey daha altını çizeceğim. Bu dilin dışında kullanacaklar dil de yok. Niye? Siyasetçinin kullanması gereken politikalardır, projelerdir, programlardır. Var mı bunlara ait böyle bir şey? Yok. Olmayınca ne yapıyorlar? Bu neviden mugaleta, bu neviden efendim bel altı ifadelerle ancak konuşabiliyorlar. Millet de bunların karnesini veriyor. Ama biz ne yapıyoruz? Biz hizmetlerle yöneliyoruz. Bakın değerli arkadaşlarım, ülkemizin her yerini zerre zerre, nokta nokta, hücre hücre yatırımlara boğduk, hizmete boğduk. Her yeri ayrımsız gayrımsız. Daha önce bazı bölgeler vardı ki hizmet alamıyor diye insanlar dert yanarlardı. Maküs talih diye bir kavram kullanırlardı. Biz geldiğimizde siyasetçi öyle derlerdi. Biz geldiğimizde Güneydoğu'nun maküs talihini efendim yeneceğiz, yıkacağız, yok edeceğiz derlerdi. Şimdi kullanan var mı bakın? Dikkat edin bakın arkadaşlar. Maküs talih diye bir kavram kullanan var mı? Yok. Çünkü o yokluğa dönük vurguydu. Şimdi yokluk diye bir şey yok. Biz icraatlerimizle, yaptıklarımızla bütün bir zemini çok esaslı bir hale getirdik. Dolayısıyla da bunu kullanamıyorlar. Ben bir tane Erzurum'dan örnek vereceğim arkadaşlar. Son bir gelişme. Erzurum'un eşsiz güzelliğe sahip bir ilçesi var. Daha önce İspir'e bağlıydı. İspir ilçemize bağlıydı. Şimdi müstakil bir ilçe. Pazar yolu. Rafting turizminin çok yoğun yapıldığı özel bir yerdir. Dağ turizm merkezidir burası. İnsanların da tanıdığınızda munis, müşfik, dadaşın her özelliğini taşıyan insanlar. Şimdi orada biz doğalgazı götürdük o ilçemize. İnsanlarımız yüreklerinde bir ferahlıkla kışın çok daha temiz bir iklimde doğalgaz kullanacaklar. Sadece kışın mı, yazın da mutfaklarında, banyolarında bunu kullanacaklar. İlçe ilçe arkadaşlar, mezra mezra doğalgaz taşıyoruz biz. Bunların hayaline gelmezdi, düşünemezlerdi bunları. Yaptıkları iş sadece mugaletadır. Bakın arkadaşlar, aşağıda bütçe görüşmeleri var şu anda.
Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçesini görüşüyoruz. Sayıştay bütçesini görüşüyoruz. Kamu denetçiliği bütçesini görüşüyoruz. Sabahtan beri konuşmalar yapılıyor. Tabii ki istifade ettiklerimiz var. Tabii ki faydalandıklarımız var. Muhalefetten söz alıp konuşan sözcülerin de içinden aldığımız, değerlendirdiğimiz, değerlendirmeye tabi tuttuğumuz efendim ifadeleri var. Ama kahir ekseriyeti itibariyle yok olduk, öldük, bittik teranesini devam ettiriyorlar. Şimdi sizler şu mecliste uzun yıllardır basın mensubu olarak görev yapıyorsunuz. Geçmişle kıyas yapacak, belki siz gençsiniz, 20 sene öncesini kıyas yapamayabilirsiniz ama 20 yıl öncesinde buralarda olan arkadaşlarımız var. Onlar çok rahat kıyas yapabilirler. Hepimiz, siyaset yapanlar için söylüyorum. Meclis zemini eskiden nasıldı, şimdi ne hale geldi? Bunu hem özgürlükler bağlamında söylüyorum arkadaşlar, hem de fiziki gelişmeler bağlamında söylüyorum. Her hali güzel bir noktaya taşıyan bir AK Parti var. Bir cumhurbaşkanımız var. Ve ilkeli bir duruş sahibi bu cumhurbaşkanı. İlkeleriyle ayakta duran ve bütün dünyada onun bu ilkeli halini kabul eden bir hal var. İşte son 10 büyükelçinin düştükleri pespaye hali daha önce anlattık. Neden oldu bu? Sayın Cumhurbaşkanımızın milletine inanmasından ve yüreğiyle siyaset yapmasından oldu. Mertliğinden oldu. Hesap tutmamasından oldu. Hiçbir hesabı yok. Bütün hesabı şu: milletime hizmet ve Allah'ın rızasına muvafık, Allah'ın rızasına uygun işler yapmak. Böyle olunca da işlerimiz yolunda gidiyor. Birçoğu bundan sonra artık bu kavga zeminiyle yok olurlar dedikleri zamanlarda AK Parti zirve noktalara yürüdü. Allah'ın izniyle yine öyle olacak. Yine öyle olmalı, milletimiz kazanmalı çünkü arkadaşlar. Burada muhalefetin dilini görüyoruz, muhalefetin sözcülerini görüyoruz. Yani müktesebatlarının ne kadar nakıs olduğunu, noksan olduğunu herkes yakından takip edenler görüyorlar. Öyleyse bizim mutlaka ama mutlaka AK Parti'yi kalıcı kılacak, milletin yanında yer alıp milletle beraber yürüyüş serencamımızın devam etmesi lazım. Bu da olacak Allah'ın izniyle. Bakın arkadaşlar, yarından sonra yarın 28 Ekim, 29 Ekim meclis kapalı olduğu için burada 29 Ekim'e de dair notlar düşmem lazım. Cumhuriyetimizin yıl dönümü biliyorsunuz. Cumhuriyet bizim başımızdaki bir taçtır. Bu taçı daha da taçlandıran AK Parti iktidarı olmuştur. Her icraatıyla bunu yapmıştır. Ne yapmışız 29 Ekim'de? 2018'de İstanbul Havaalanı'nı açmışız. Ne gerek var diyen muhalefet şimdi mahcup mu acaba?
Avrupa'nın, dünyanın en esaslı havaalanı oldu. Kullanım bakımından öyle oldu. Gelirler bakımından öyle oldu. Bir numara olmuş. 29 Ekim'de açmışız. 2018 29 Ekim'de. Şimdi o tartışmalardan zannetmiyorum onlar mahcubiyet duysunlar. Yani dediğim gibi hamule, birikim yok bunlarda. Birikim olmayınca neyle yöneliyorlar? İftirayla, dedikoduyla. Havalanına da, İstanbul Havalanı'na da böyle iftiralarla, dedikodularla yönelmişlerdi. Geldiğimiz noktada bir büyük orada başarı var. Bir büyük zafer var. Dünyanın gıpta ile baktığı bir fotoğraf var. Bundan dolayı 29 Ekim tarihi itibariyle hem Cumhuriyetimizi kuruluş yıl dönümünü, Cumhuriyet'in ihdas yıl dönümünü tebrik ediyorum. Hem de İstanbul Havaalanı'nın açılmasına vesile olan Sayın Cumhurbaşkanımıza minnettarlığımın altını çiziyorum. Tabii arkadaşlar 29 Ekim dediğimde Erzurum'u atlamamak lazım. Eğer Erzurum Kongresi yapılmamış olsaydı Cumhuriyet ihdas edilmezdi. Bunu herkes bilsin. Geçtiğimiz günlerde Ankara'nın başkent oluşuyla ilgili konuşmalar yapılıyor. Orada hak teslimi yapan arkadaşlarımız, milletvekillerimiz oldu. Ben de söyledim. Vira Bismillah tarihimizdir. Ne zaman? 23 Temmuz 1919. O tarihte kongreyi yapmasaydık Cumhuriyet efendim 29 Ekim 1923'te ilan edilmemiş olacaktı. Efendim 23 Nisan 1920'de şu meclis ihdas edilmemiş olacaktı. O irade, Erzurum'daki iradedir bunları şekillendiren. Dahasını söyleyeyim, o iradedir arkadaşlar şu anda basın toplantısı yapmamızı sağlayan, şu meclisin faal olmasını sağlayan. Dolayısıyla oraya katkı sağlamış. Yani 23 Temmuz 1919'da o kongreye katkı sağlamış. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün üyeleri canı yürekten kutluyorum, tebrik ediyorum. Hepsi rahmete göçtüler. Mekanları, makamları cennet olsun, âli olsun, yüksek olsun diyorum. Kim varsa. Ve tekraren tebrik ediyorum Cumhuriyeti. Arkadaşlar burada ara ara not düşüyorum. Düştüğüm notlardan birisi de malumunuz Erzurumspor'a ilişkin gelişmeler. Yakın zamanda yapılan haksızlıklara vurgu yaptım. Merkez Hakem Komitesi'nin yanlış kararlar verdiğini, yanlış hakemleri yönlendirdiğini söyledik. Açık açık videolar gösterdik, resimler koyduk orta yere. Ve geldiğimiz nokta itibariyle MHK Başkanı ayrılmak zorunda kaldı. Çok da isabet oldu. Şimdi bir başka kardeşimiz bugün itibariyle açıklandı. Merkez Hakem Komitesi Başkanı oldu. Ferhat Gündoğdu. Kendisi hekim. Aynı zamanda asker kökenli bir arkadaşımız. Bu işlerde de yetkin olduğuna inanıyoruz.
Tek talebimiz var bizim. Erzurumsporlu birisi olarak söylüyorum. Sporu çok seven, futbolu çok yakından takip eden bir kardeşiniz olarak söylüyorum ki MHK başkanımızdan, oradaki üyelerden tek talebimiz var. Adil davransınlar. Ve hatalı karar veren hakemin gözünün yaşına bakmasınlar. Çünkü orada ter akıtanlar var, emek verenler var. Öyleyse talebimiz budur Ferhat Bey'den. Bu yeni dönem inşallah hayır uğur getirsin. Kendisini de tebrik ediyoruz. Erzurumspor camiası olarak hayırlı uğurlu olsun. Ama beklentimizi de kayda geçiyoruz. Nedir bu beklentimiz? Adil kararlar verilmesini temin etmek. Efendim, yanlış karar veren hakemler için de mutlaka ama mutlaka bir yaptırım, bir müeyyide geliştirmek. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve arkadaşlar size de teşekkür ediyorum. Soru varsa alırım, yoksa da giderim. Cansın, teşekkür ederim. Sağ ol.